Hepinize merhaba arkadaşlar, sevgili arkadaşlarımla birlikte Minecraft'ta lav yükseliyor oynuyoruz. Hoş geldiniz arkadaşlarım.
Hoş bulduk Efe.
Hoş bulduk.
Şimdi arkadaşlar 20 dakika kasılma süremiz olacak, hemen başlatıyorum. Başlattım. 20 dakika kasılma süremiz başladı bu arada. Kasılmayan yaram ya vurmak yok dedim mal.
Sensin olur.
Arkadaşlar beni doyurabilir misiniz?
Doygunluk verdin ya kanka.
Gerçek hayatta.
Bu arada ölürseniz doygunluğunuz gider, daha da vermem söyleyeyim. Umurumda dışı. Şu an birbirinize vurmayın, birbirine vuran orospu çocuğu gaydir. Arkadaşlar madalyanın var mı şu an?
Madene inmeyen kanka yoktur ya.
Ben inmedim.
Ben şu an iniyorum. Arkadaşlar ta şu köşeden ineceğim.
Bu arada madende meşale yapan maldır. Madende meşale yapan maldır.
Şu köşelerden ineceğim.
Of be. Etraf aydınlandı.
Direkt en köşeden ineceğim amına. Geliştirme neydi lan, taş kazma? Oho da sen daha yeni taş kazma mı yapıyorsun lan? He? Amına koydum.
Ben yaratık öldürdüm oğlum.
Oho adam madende şu an şey yapıyor. Fight atıyor amına.
Seks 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 seks.
Arkadaşlar ben dümdüz iniyorum da bir yere varmayacak gibiyim şu an. <laughs> Hala iniyorum ama.
Ben de iniyorum bu arada.
Efe sesini duydum.
Ben de.
Sesini duydum. <laughs>
Hala iniyorum.
Hadi artık bir maden gelmedi ya.
Kanka bana küçük bir maden
Bana
Derin kayrağa geldim.
geldi.
Oğlum bu ne, bir taş bir derin kayrak. Taşak mı geçiyorsun amına? Bu arada PvP başlayınca arkadaşlar envanter rekoru kapanacak. Onu da söyleyeyim. <laughs> Kanka ben Bedrock'a kadar yolum var. Beyler.
<laughs> Berrak düşünsene.
Abi ben daha maden bulamadım ki, hala kazıyorum dümdüz.
Kanka ben demir kazma yapacağım şu anda. Demirlerim.
Arkadaşlar köşe taktı. Anana elmas çıktı.
Oha kanka senin şansını götünden.
Oğlum tam şey diyordum. Arkadaşlar elmas baba pro. Ben biraz daha aşağı ineceğim.
Ya kanka hileyi kapat ya.
Ne hilesi oğlum? Kayıt var amına koyayım.
Şaka yaptım.
<laughs>
Ananı sikim nereye düştü? Oha bir de elmas var, demir var. Oğlum ne oluyor? Manşefte düştüm ben.
Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Ben manşefte düştüm. Bu arada bana bu odun yetmezse yarrağı yemiş ki diyecektim.
Maden de. Yok koyayım.
Aha 10.000 IQ'm çalıştı. Bu ne, ben manşefteyim değil mi? <laughs> Odunlar var etrafımda. Toplarız abi.
O kadar da değil oğlum. O kadar yoktur.
Of. Üçlü elmas. Severek. Şimdi yukarıda da elmas vardı, onu da almam gerek. Kaçtı bu?
Zaman akar saat.
Obo! Amına ki.
Patates altındasın, gördüm seni.
tamam.
Arkadaşlar var ya ben aşırı şanslıyım ha. Şimdi bir anda bir çıkıyorum, zombiler tecavüde. Bırakıyor böyle.
<laughs>
Bakayım. Aha çıktım. Ne oluyor abi, 10.000 tane yaratık sesi var. Oo bo. Tamam sıkıntı. Ölürsek yarrağımmış ki. Kanka bu ne, 10.000 tane yaratık var. Ben de ametist şeye düştüm.
Kanka aynı yerdeyiz o zaman.
Herkes aynı yerde şu an.
Aynı kabilenin okçularıyız.
Ne oluyor amına?
Ne oldu Furkan?
Başta örümcek spawnlama dibimde bak.
Ya siktir git, ne spamlama mal. Tamam ben sana kaydı izlettiğimde göt olacaksın ama. Oğlum bu maden niye bu kadar? Al işte bebek zombi geliyor. Ah. Yaramı ye. Yaramı ye. Yaramı ediyorum, kalkana vuruyor, yesene. Oğlum ben kömür bulamadım oğlum.
Kanka ben buldum biraz. 12 tane.
Yakıt olarak bokumla mı yakıt? Kanka gel ticaret.
Kanka birbirimizi vuracağız sanki.
Aa ben gördüm Furkan'ı.
Ben de Efe'yi gördüm.
Furkan'ı gördüysen yakınımdasın benim de.
Ama öldüremiyoruz şu an birbirimizi bu arada. Daha demir yok mu ya? Aha altın. Altın işimize yarar hocam. Şimdi bana başka neler lazım olabilir?
Allah.
Abi tavuğa binmiş. Zombi bebek geliyor şimdiden.
Sen şu anda ne istiyorsun? Bana onu söyle. Ona göre sen gel.
Abi ananı istiyorum, ananı.
Kanka tüm her dört koldan taciz oluyor bana şu anda.
<laughs> Of.
Efe yardım et kanka.
Yo. Niye yardım edeyim oğlum? Burada herkes düşman.
Düşmanıma yardım edenin.
Abi demir lazım dedim, 8'li demir buldum. Allah çarpsın var ya. Oğlum orada ne oluyor? <laughs> Yine gökten giriyorlar.
Kanka yardım et acil.
<laughs> Geldim gelmedi ya. Hadi.
<laughs> Tamam gitti gitti.
Şundan belki ay düşer. Bir ay ver. Ananı götünden sikim seni orada çocuk.
Evet.
Abi 10 bir tane creeper vardı daha demin bu madende. Hepsini patlattınız mı amına?
Ben bir tanesini patlattım.
Ben çoğunu patlattım zaten.
Madende elmas da kaldı. Abi iskelet de şu an cadı vs atıyor. Bu nasıl senaryo ya? Allah çarpsın var ya. Delirdi iyice bu moblar.
Nereye kırıyorsunuz? Ne?
İşte.
10 saniye.
10 saniye? Efe kanka bence herkesi yukarı şey yap.
Ananın amı.
Yoksa öleceğiz.
Can vurmayın birbirinize bu arada. Herkesten efektleri aldım. Kışan var ya, herkes odunlara.
Kanka!
Ben de <laughs> no.
What?
Eğil öldü beyler.
Kanka oğlum suyun içindeydim kanka.
Neyi öldürdün?
Lav geldi bir anda.
Kanka vallahi yapacak bir şey yok. Ben bilmem. Onanın sikim lav gelmiş.
Kanka su bir anda lav oldu oğlum.
Abo.
<laughs> Beyler yukarı.
Sanki lav biraz hızlı
Eğim vallahi yapacak bir şey yok artık.
Oğlum envanterimde büyülü altın elma vardı kanka.
geliyor.
Ben biliyordum bunu.
Ah.
Ananı sikeyim çok hızlı geliyor.
Aha. Warden.
Ben bu arada bu turu bende.
Ver vallahi. Çıkmazsanız öleceğiniz.
Warden kaç. Warden. Warden.
Çıkmazsanız öleceğiniz. Ben yukarı çıksanıza mal mısınız?
Bak.
Kim o, bir dakika, görüş açısı. Patismiş o. Oha Emir bayağı çıkmış oğlum.
3
Abi Furkan 10.000 IQ ya. Makasla gitmiş yaprak ya bulutlar açık ananın. <laughs> Furkan oha fight dönecek orada. Has siktir Eğin. Orayı izlemen lazım senin kanka. Kanka benim çok iyi taktiğim vardı, anlatayım mı? Bak barut aldım, tamam mı?
Ne?
Ray aldım. Bir de şey alacaktım. Kum alacaktım. TNT ile vagon yapıp raydan atacaktım kafanıza ya.
Kanka şey altından gelen birisi için. Ben de kanka şey TNT yaptım da.
Bak orospu çocuğu. Kim o? Kim o? Kim o? Emir.
Benim.
Furkan şu Emir'e götten girsene. Yayla sıkıyor da bana. Emir bana sıkarsan annene <laughs> götten gireceğim seni çocuk. Arkadaşlar şu an çok kötü. Abi düşüyordum. Düşüyordum. Aa, altıma sıçtım.
Bilemem. Tim olalım mı?
Efe team olmak serbest mi?
Ya.
Al. <laughs>
Orospu çocuğu o nasıl taktik?
Hayır.
Aa! Son anda tutundum. Abi ne oluyor şu an? Bir dakika, benim yemeğim var mı? Çiğ var.
Alma! Suyu alma!
Abi ne oluyor? Dream miyim ben amına koyayım? Ne yapıyorum ya?
Suya akın! Suya akın! Patates! Patates!
Fatih senin ben ananı sikeyim Fatih!
Patates!
Oyunun amına koydun!
Ah, tamam. Oo.
Yes!
Ya hay amına koyayım ya.
Tamam, bloklar geldi. <laughs> Çaylar geldi.
Kanka bu arada çok hızlı bitti. Onu söyleyeyim. Yani bitecek.
Bir şey olmaz.
Efe beni Spectator'ı alsana.
Bekle. Eğin alsana sen Furkan'ı.
Ya.
Acaba kim ölecek? Efe şeyin yerine geçti Patis.
Suyun.
Hoy.
<laughs> Abi bu sınıra çıkmış gerizekalı çocuk.
<laughs>
Aa bloğ varmış.
<laughs> Şu anda daha kendi.
Hayır hayır hayır. Mal! Bir dakika, daha nasıl bloğun var?
Diyor.
Nasıl bloğun var daha? Bir dakika. Ben ne yapacağım ki ya?
Sen elmas göğüslük ne arıyor? O kadar elmas yaptın.
<laughs> Aha bir dakika. Bir dakika bir dakika. Birinden elmas düşmüş. Gerizekalı ne yapıyorsun?
<laughs>
Ez. Bu sefer çıkamazsın ama bokunu çıkarma Emir.
Kurtuldu.
Emir!
Kurtuldu.
Sikerim Emir! Bloğun var mı? Bloğun var mı?
Var.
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 Ya
Var.
Geliyor.
siktir git ya. Nasıl var? Abi bu adam hiçbir taşını kullanmamış ki madende.
Efe zor. <laughs>
Bir dakika ben ne yapacağım ki ya şu an?
Ne sandın?
Anneni.
Efe de yavaş yavaş gidiyor yanına doğru.
Efe kanka direkt alırsın bu arada o şeyi yapsan aklındakini.
Evet.
Basit bu arada şu an. Kanka kumum yok.
Kum değil kanka, başka bir şey de.
Bir dakika şunu şöyle envantere ayarlayayım hemen. Ama Fatih sen şu an geylik yapıyorsun.
Bak kesin kanka.
Neden böyle hareketler?
<laughs>
Neyse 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 söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim.
Ya siktir git ya.
Efe de öldü.
İyi.
Efe de öldü.
Abi bu nasıl şey ya?
Kazanan Patis.
Adamın 10.000 bloğu var ya.
Kazanan.
Oğlum ben neredeyim, bu ne?
<laughs>
Arkadaşlar videonun kazananı Patis P oldu. Onu tebrik ediyoruz buradan. Ödülünü hemen veriyoruz.
Hayır. Hayır.
Şöyle ödülün budur kardeşim.
Bu ne?
Artık burada güle güle yaşa.
Wow.
Neyse bir de ben sizi like atmayı, ben sizi like atmayı, yorumlara bir şeyler yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay efendim.